Demir yolları. Karayolları.
Hayırlı olsun.
Başkanım çok sağ olun. Başkan, başkan.
Ha İkram, ne yaptınız boruları?
Kıvırdık başkanım.
Ee?
O taraftan da karayolları geçecek.
E başka taraftan?
Faruk'un arazisidir. Bağ evinin. Etrafından dolaştırsak fazladan beş yüz tane boru gerekiyor. Mümkün değil, yetiştiremeyiz ilçeye. Valilik de artık son boruları verdik diyor.
Şu Ankara'ya bir telgraf döşe ulan. Sayın Ankara, terbiyesizlik etmeyesin. Ne diyorsam onu yaz İkram.
Ne yapıyor bu manyaklar öyle? Vallahi her gün farklı istikamete kazıyorlar ha. Vallahi o borular dönüp dolaşıp yine kendilerine girecek.
Boruları Ankara'ya doğru döşemekten başka çaremiz kalmamıştır. De haydi söyle bize şimdi ne yapalım? Yolumuzdan çekil. Başka yol mu yoktur ulan? De ulan yani düzgün yaz. Hele bunu böylece gönder, bak bakalım ne oluyor. Haydi.
İkram abi, sen münasip bir dille. Anlamadım fakat.
Dede! Dede! Firar edin! Bu alan altı düzecek inek arıyorlar. İneklerin hepsi gebedir. Firar edin! Firar edin! Boğalar geliyor. Dede!
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Mesele mühimdir İmam Efendi.
Dikkat, dikkat. Ezanınızı balla bölüyorum. Fakat mesele mühimdir. Belediyemize ait olan dört boğa da firar etmiş olan büyük tehlike arz etmektedir. Kendilerinin hududu yoktur. Boğa başına günde yirmi inek... Tövbe estağfurullah. İneklerinizi boğalardan sakınınız. Kendinizi de ihmal etmeyiniz. Dikkat, dikkat. Kendinizi ihmal etmeyiniz. Dikkat, dikkat. Ezana kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hayırlı cumalar.
Allah kabul etsin İmam.
Allah razı olsun. Allahu Ekber.
Benden ne istemiş bu hayvan oğlu hayvan boğalar? Ben inek miyim Bedri? E şimdi ne olacak hekim efendi?
Vallahi altı hafta basamazsınız başkan hanım. Evde istirahat.
E düğünler oluyor, o merasimler oluyor. Esnafı kim teftiş edecek?
Artık altı hafta sonra.
Oy, ha vazifeye geleli bir hafta olmuş.
E zaten o bir haftada da epey icraat yapmışsın anne.
Çok şükür evet.
De haydi.
Ay bu nedir nalet gele.
Hayırdır Celal abi, ne oluyor?
Belediye reisimiz ayağını kırmış. Onun için tenzilat yaptık. Hadi! Buradan oğlum, doğru doğru.
Esnaf mesnaf bu kadar vazifenin arasında. Ay. Nedir bu sesler? Düğün var yine Bedri.
Ya, herhalde anne.
Davulun sesi de hakikaten uzaktan hoş geliyormuş ha. Ya şu boğaları Ankara'ya doğru bir salsak.
Esasen öteden beri milletçe kalkınmamızın düşmanı kesilmediler mi? Şimdiye kadar memleketin muvaffakiyetlerinden birisini dahi kale alıp bahsettiler mi? Türk milletinin zeka ve gayretinin mahsulü olan bin bir eserden birisine bile başlarını çevirip